Türkiye'den Almanya'ya dönen yolcunun 35 bin euroluk pırlanta takılarına el konuldu. Almanya'nın Hannover Havalimanı'nda Türkiye'den dönen bir yolcunun bagajında 35 bin euro değerinde pırlanta takı bulundu. Gümrük memurları vergi kaçakçılığı şüphesiyle soruşturma başlattı. Bu kontrol sayesinde 7500 eurodan fazla vergi kaybının önüne geçildi. Artı 49'da yer alan habere göre 59 yaşındaki bir kadın Türkiye'den dönüşünde havalimanında gümrüksüz mal geçişine izin verilen yeşil çıkışı kullanarak ülkeye giriş yaptı. Ancak gümrük memurları kadını kontrol için durdurdu. Hannover Başgümrük Dairesi basın sözcüsü Enrica Basser, bagaj kontrolü sırasında meslektaşlarım birden fazla mücevher kutusu ve faturalar fark etti dedi. Kadının üzerinde toplam 4 pırlanta takı bulundu. Bir çift küpe, bir kolye ucu, bir bilezik ve bir yüzük. Takıların toplam değeri 35 bin euroya yakınken Almanya'daki yolcu muafiyet sınırı olan 430 euroyu açıkça aşıyordu. Vergi kaçırma şüphesiyle soruşturma başlatıldı. Basser, yolcu muafiyet sınırı olan 430 euro söz konusu 35 bin euroluk takılar için fazlasıyla aşılmış durumdaydı dedi. Gümrük memurları olay yerinde vergi kaçakçılığı şüphesiyle soruşturma başlattı. İlgili ceza soruşturma birimi olayla ilgili işlemleri yürütmeye devam ediyor.